Babam silahını çıkarttı. Hem annemi hem kendi kendini vurdu. İnsan kız arkadaşının sesini tanır. Yatak odasından geliyordu. Gittim baktım. En yakın arkadaşım da o. O zaman küçük yaştaydım. İşte e, annemle babam kavga etmişti. Neyin ne olduğunu bilmiyorduk o zaman işte ben küçük abim falan. Yani evde bir kavga gürültü oldu. Babam silahını çıkarttı. Hem annemi hem kendi kendini vurdu. Yani neyin ne oldu, ne sebeple olduğu orasını pek bilmiyorum işte bizim babaannem göre anlatmıyor küçük yaşta olduğumuz için. Hani en acı günlerimden biri oydu. Anasız babasız büyüdük işte. Yani o zor oydu. Şu ana kadar yani ne mutlu oldum, ne komik anılarım oldu. Hani aşktan bir beklentim olmadı, aileden bir beklentim olmadı, işten bir beklentim olmadı. Hani bu hayatta bir kere bile yüzüm gülmemiştir. Yani tabii net. Yani bizim hayatımız hep acı dolu geçiyordu vallahi. Yalan yok. Aile. Kanka şimdi bizim arkadaşlarla toplandık. Biz sahilde geçiyoruz, Mersin sahiline. Sevgilimin birinin telefonu çaldı. Yani ailesi mi arıyordu? Ailesi aradı, dedi benim acil gitmem gerekiyor. Tamam dedim, ben de o sıralarda tek yaşıyorum zaten. Üniversite falan. Tek yaşıyorum. İşte benim en yakın arkadaşım da benden o gün bizim evin anahtarını istedi, kız arkadaşıyla buluşacak. Verdim. Neyse akşam altı yedi gibi oldu. Hava soğudu. Ben de eve gittim. Neyse iki dakika anahtar var bende. Kapıyı sessizce açtım. Yani insan kız arkadaşının sesini tanır. Yatak odasından geliyordu. Gittim baktım. En yakın arkadaşım da o. Bana bir koydu, bir koydu var ya. Yani elim ayağım titredi. Vursam elime bir şey geçmiyor. Aldım içkimi. Geçtim oturma odasına, içkimi içtim. Sigaramı yaktım. Onlar gitti. Ben öyle evin içinde tek kaldım. Yani bu hayat bana bir huzur vermedi. Mutluluk dahi vermedi. Şu an anlatırken bile boğazım düğüm düğüm oluyor kanka. Yani ne bileyim. Aşkın da amına koymuşlar. Sevginin de amına koymuşlar. Neşet Ertaş'ın dediği gibi. Aşka estağfurullah derim ama sevgiye de yenilirim. Yani bu lafı var da herhalde hatırladığım kadarıyla kanka. Bu kadar yani.
Peki kankam, ağzına sağlık.
Yani bana çok koydu o zaman.